Selamünaleyküm arkadaşlar. Üretimhane kuruyorum. Part ikide sizlerleyiz. Burası yine bildiğiniz gibi aynı. Burada akşam kola çekirdek yapmaya başladık artık. Şöyle içeriye girelim. Burada biraz değişiklikler oldu. Camları kapladım. Üst tarafları açık bıraktım. Yazın biraz güneş girsin. Kışa doğru oraları da kapatırız ısı yalıtımı için. Akvaryumların ikisi de aktif halde şu an. Sular oturmuş durumda. Yani cam gibi zaten baktığınız zaman. Ee, aşağıda evden getirdiğim kuluçkada şu yeşil akvaryumun içinde yunus yavruları çıkıyordu. Çoğu çıkmış durumda. Orası bir kuluçka, burası bir kuluçka. Burası hatta kıpır kıpır yem yemeye başlayacaklar, az kaldı yani. Aşağı akvaryumunda bir tane vatozum var. Buranın suyu mükemmel oturmuş. Yukarı biraz daha bulanık çünkü e, taşları, kayaları falan koydum. Orada da bir tane cüce vatozum var. Maksat bakteri oluştursun. Zaten döngü de yavaş yavaş oluşuyor. Elyafların üstündeki tortulaşmayı falan görebilirsiniz. Şu akvaryumu vereceğim. bir elli altmışa altmış bir akvaryum bu. Şu an işime yaramıyor. Ee, şuralara akvaryumlar gelecek bugün. Part üçte. Onları izleyeceksiniz. Buraya setler gelecek. Taşınacak. Vatozlarımız için setleri buralara dizeceğiz. Bakalım setler ne durumda bilmiyorum. Takım olsun diye hepsi ahşap profilli aldım. Bir abimiz sağ olsun evinde üretim yapıyormuş. Yardımcı oldu fiyatta. Ee, bu hava hortum çıkışları tabii ki de böyle kalmayacak. Kırmızı kırmızı göze batıyor biliyorum. Değiştireceğim onları da ama şu an önceliğim şu setleri, suları oturtmak. Hortum elbet değişir. Görüntü elbet güzelleştirilir. Şuraya bir set, şuraya bir set, şuraya bir set, şuraya bir set düşünüyorum. Şu tarafa bir masa sandalye atıp otururuz. Şimdi buradan e, hava motoruna bağlantı yapmamız gerekiyor. Çünkü hepsine birden kafa motoru çalıştırsak elektriğe yetişemeyiz. Hava motoru e, pimaş borularla, yirmilik borularla böyle şu hizadan şöyle dolanacak. Buraya getirmem. Bura kendi başına bir set oldu artık. Bura böyle takılsın. Buradan yirmilik borularla hava motoru böyle dolanacak. Diğer akvaryumlara dağıtım yapacak. Bura böyle. Şu mutfak dolaplarını boyamayı düşünüyorum. Hoş bir görüntü yapmıyor. O yüzden en azından temiz olsun, boyansın.
Bu setlere ışıklandırma da yapacağız ama onlar için biraz daha zaman geçmesi lazım. Çünkü ben bir şey e, takıntılıyım. Bir şey yapıyorsam o benim gözüme hoş gelmesi lazım. Oldu demem lazım. Oldu dedikten sonra ben o şey üstünde geliştirmelere başlayabiliyorum. Böyle arkadaşlar, part ikide bu kadar. Part üçte sizlere yeni gelen setlerimizi falan göstereceğim. İşte ee, buralara balık ekleyeceğiz. Bunların anne babaları gelecek zaten. Kendileri buradalar, anne babaları yok. Bunun gibi bir dört kuluçka falan da evde çalışıyor ayrıca. Onlar buraya gelecekler. Şuraya bakarız gene ne gelecek. Şuralara vatoz setlerim gelecek. İşte part üçte e, setleri anlatırız. Part dörtte. dörtte diyoruz. Part dörtte balıkları anlatırız. Getirdiğimiz balıkları gösteririz. Şimdiden videonun burasına kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Herkese hayırlı hobiler. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.